Videoyu silmek zorunda kaldım. Onun için şimdi devam edelim. Şöyle koyalım. Delirdim. <laughs> Şuradan şunu koyacağız. Şuraya da şunu koyacağız. Şuraya geçeceğiz. Ve şuradan da şunu alacağız. Almışız. Neyse atalım. Bunu da koyalım. Böyle karışık yapmak çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar. Hmm, şimdi başka ne koyabiliriz? Yemek tarifleri kitabı diyeceğim ama yemek tarifleri kitabı yok oyunda. Neyse biz normal kitap koyalım. Yemek tarifi kitabı gibi düşünüyoruz.
Ben
Arkadaşlar arkada da abim video çekiyor. Onun için ses çıkabilir.
Ben video çekmiyorum, yalan.
Abim sanırım videosunu bitirdi.
Evet, beş saniye çekiyor.
<laughs> Çok az video çekiyordu onun için. Çok ne bileyim azıcık video.
Benim kanalımın abonesi seninkinden daha çok.
Çok saniye. Abimin videoları benimkinden daha fazla arkadaşlar.
Benim yedi bin izlenen videom var. Senin var mı?
yedi bin izlenen videosu var abim. Benim ise az. Benimkileri niye izlemiyorsunuz arkadaşlar? Abimkileri izliyorsunuz. Lütfen benimkileri de izleyin.
Brawl Stars oynayalım mı?
Hmm. Ee, bir tane şöyle ayıcık koyalım, süs olarak kalsın. Şu televizyonu yukarı çekeceğiz. Hiç YouTube'dan bakmıyorum arkadaşlar. Onu baştan ben söyleyeyim tekrardan. Evet, mutfağımız böyle. Burayı da şöyle silelim iyice. Şöyle koyalım. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben bunlara çok fazla emek harcıyorum yapmak için.
Birazcık sessiz olacağım. Hastalığım geçti arkadaşlar bu arada. Geçmiş oldun dediğinizi duyuyorum şu anda. Bencik. Şunları koyalım. Banyo koyacağız. Tablete kalemimle oynuyorum şu an arkadaşlar.
Tabletin kalemi mi var?
Var.
Evet.
Hemencik. Düzeltelim tablet kalemimizi yamulmuş. Şöyle tarak koyalım. Ee, başka ne koyacaktık? Bundan koyacağız. Aldık mı biz? Yok.
Tırşık yiyeceğiz mi?
Arkadaşlar.
<laughs>
Anneannem yemek yaptı da onu söylüyor. Karnınız acıktıysa özür dilerim.
Videoya baştan başlar olsun. <laughs> Gene. Bak bir şey söyleyeceğim. Gene rezil olduk. Tırşık çünkü kötü bir şey biliyor musun? Şimdi tırşık dediğimizde bizim Kürt olduğumuzu anlıyorlar, anladın mı? Bir de böyle bağırınca ayıp oluyor, kapat. Yoksa engellerim, gerçekten videonu engellerim. Hadi. Tüm sesim gitti ki. Daha bir şey yapamam.
Neyse arkadaşlar. Devam edelim.
Deren siler misin? Tüm sesim gidiyor bak şu anda.
Evet, videomuz bu kadardı. Videomu inşallah beğenmişsinizdir.
Ya Beral kapatır mısın?
<laughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı
Onu atarsan senin babaya söylerim.
ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Güle güle.
Deren at, ben nasıl babayı arayacağım?